Evet.
Yine boşluk. Aha geldi. Aha geldi ya da geldi.
Gelir gelir. Aynen.
Yetmez mi?
Biraz daha abi, biraz daha hafif, biraz daha çıksın da kirli yağları çıkarsın, biliyor musun?
Adam ayrı patladı her yerden bak hele.
Tamam. Tamam abi, şimdi iyi oldu. Evet. Bak şimdi ben ne yapıyorum biliyor musun? Ben şöyle var var ha bak burası var, gel.
Bunda başka var mı? Sen onu Bundan başka var mı?
Yok bundan başka şu ortada var.
Orta nerede?
Şu ortada var. Bak ben şu halatı aşağı basıyorum, sen bunu döndürüyorsun abi.
Şunu mu döndürüyorsun?
He. Dönder abi. Dönder. Tamam bak, ha bak orada bak kılavuzluk. Hah.
Gördüm.
Tamamdır.
Başka.
Tam iyi takmıyorum ondan dolayı. İyi tak.
Ya şey şey yapıyor.
Haydar inna.
Hayda hayda hayda.
Aynen. <laughs> Ben yana yana. <laughs>
Aynı ya makinede var bir şeylik.
Makine de var ya.
Ya da şu başlar gitmiş.
Başlar iyi de. Hah bak geliyor bak. Tamam. Ah.
Merdivenleri çıkarttın mı?
Çıkarttım eldivenleri.
Tamam. Tamam geldi.
Tamam Murat abi.
Geldi de yine hava geldi.
Tamamdır. Tamam buralar bitti.